Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Edirne'de gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Edirne'de Hasan Sezai Hazretleri'nin türbesi ve tekkesinin bulunduğu yere geldik. Hasan Sezai Hazretleri bin altı yüz doksan dokuzlarda Yunan, bugün Yunanistan sınırları içindeki Gördes'te, Manisa Gördes değil, Yunanistan sınırları içinde Gördes'te dünyaya gelmiş. Daha sonra Venedikler o, orayı istila edince orayı terk edip İstanbul'a gelmiş. Hayatının son bölümlerini de Edirne'de, İstanbul'da Halveti tarikatına katılmış. Daha sonraları ömrünün son zamanlarında Edirne'ye gelerek bu tekkede hizmetlerde bulunmuş. Vefat edince bu tekke avlusunun kenarına türbesi bulunuyor. Evet, şöyle tekke dedim ama dergahı, Hasan Sezai Hazretleri'nin dergahının giriş kapısı burası. bin yüz elli bir bin yüz elli bir mi yazıyor şurada?
Evet.
Ee, Hicri bin yüz elli bir tarihli bir kitabe var. Kitabeyi şu anda e, çözebilir miyiz yani? Aslında okunabilir abi.
Menbaı Fadl.
Efendim?
Menbaı Fadl diye okuyabildim o kadar başını. Bunlar hep tekrar tekrar eklenerek şey bunlar.
Evet, dört satırlık bir kitabe var burada. Çözümlemek için çok uğraşmak lazım.
<laughs> Evet. Bizim de vaktimiz yok.
Evet. Dergahın avlusundan giriyoruz.
Evet, dergah içinde birçok kabir bulunuyor. Hemen bizi burada girişte enişte bu arkadaş karşıladı. Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Evet, çok güzel. Geniş bir avlusu var. Avlunun ortasında bir şadırvan ve cami. Burasının tam kitabesini bulamadım. Evet, kitabeyi gördüm. Hemen kitabeyi okuyalım. Hasan Sezai Dergahı ve Haziresi bin dört yüz seksen altı yılında Şah Melek Paşa tarafından yaptırıldığı bilinen dergah bir külliye niteliğinde olup cami, iki adet türbe, çeşme, şadırvan ve hazireden oluşmaktadır. Uzun yıllar harap halde bulunan cami, Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından iki bin on beş yılında restore edilerek tekrar hizmete açılmış. İslam alimlerinden olan ve uzun yıllar burada hizmet veren Hasan Sezai Hazretleri'nin türbesi de giriş kapısı yanında yer almaktadır. Gülşeni tarikatının ikinci şeyhi olan Hasan Sezai, Mektubat adlı eseri ile tanınmıştır. Mektubat adlı eserin sahibi Hasan Sezai Hazretleri bu avlu girişinde hemen türbesi bulunuyor. Avlu içerisindeki diğer türbe ise Lali Fenai Efendi'ye aittir. Osmanlı mezar taşları, taşları ve başlık tipolojisi. Evet, bu avlu içinde ayrıca e, çok değişik tiplerde Osmanlı mezar taşları var burada. Şimdi o taşların, sembollerin kallavi kavuk, burma sarıklı kavuk, mücez, mücev, mücevveze kavuk, kafesli sarıklı kavuk, katibi kavuk, örfi kavuk, hepsinin farklı farklı anlamları var. Dardağın, Yeniçerilerin günlük yaşamında kullandıkları başlık tipi. Evet, Yeniçeri başlıkları en üstte Üsküf, Serdengeçti, Çatal Kalafat, Kuka, Alemdar Aşçı, Karakullukçu, baş eskilerin kullandığı başlık tipi. Kallavi kavuk, sadrazam, kubbe altı vezirleri. Burma savuk, daha çok orta, burma kav-, sarıklı kavuk diyecekken kısalttım. Alt tabaka ulema kadılar. Şu. Mücevveze kavuk Sultan ikinci. Mahmut döneminde fes başlık tipine geçilinceye kadar padişahlar, sadrazamlar ve devlet erkanı tarafından uzun yıllar kullanılmış. Evet, bu mezar taşlarındaki kavuk tiplerine göre o kabrin sahibi hakkında bilgi sahibi olunabiliyormuş. Hemen bir tane burada var. Evet. Hasan Sezai Hazretleri'nin türbesi de burası. Ee, hemen girişte solda solda değişik Lali Lali Fenai Efendi Hazretleri'nin türbesi. Girişte sağda Hasan Sezai Hazretleri'nin türbesi var. Evet. Dergah içinde bir cami. Evet, iki bin on beş yılına kadar burası harabe haldeyken iki bin on beş yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilerek bugün bu hale getirilmiş ve kullanılıyor. Evet, caminin içine de ilerliyoruz.
Burada buranın daha detaylı tarihçesi var. Evet, burası dergah camisi olduğu için ortada zikir çekilen yerler var. Yukarıda kubbe, ahşap merdivenlerle üst kata çıkılıyor. Evet, çok güzel bir yer. Evet değerli arkadaşlar, Hasan Sezai Hazretleri dergahı ve camisinden oluşan külliye ziyaretimiz cami içinden son bulmuş oldu. Yukarıda dergahın odaları var. Hiç de küçük olmayan, görüyorsunuz. Bayağı bir derinliği var odanın. Kaç tane oda var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane oda var yukarıda. Evet değerli arkadaşlar, Edirne'den Hasan Sezai Hazretleri Türbesi'nin bulunduğu dergahtan hepinize hoşça kalın.